Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Türkçe ders kitabımızın Her Yüreğe Nakış Gerek metnimizin etkinliklerini konu anlatımı olarak sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Öncelikle her zaman belirttiğimiz gibi etkinlikleri kendimiz çözelim. Sonrasında cevaplarımızı değerlendirelim, eksiklerimizi tamamlayalım. Keşif yolculuğu bölümüyle başlıyoruz arkadaşlar. Uygun bilgi kaynakları ve materyallerden merhamet, vefa, yardımseverlik ile ilgili elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, baktığımızda arkadaşlar şöyle merhamet, vefa ve yardımseverlik insan ilişkilerini güçlendiren ve toplumsal dayanışmayı destekleyen önemli erdemlerdir. Merhamet, başkalarının acılarına karşı duyarlılık gösterme, onlara karşı anlayışlı ve şefkatli olma duygusudur. Vefa, sadakat ve minnettarlık anlamına gelir. Vefalı olmak, yapılan iyilikleri unutmamak, zor anlarda destek olan kişilere karşı sorumluluk hissetmektir. Yardımseverlik, ihtiyaç sahiplerine karşılıksız yardım etme isteği ve eylemidir diye açıklayabiliriz arkadaşlar. Örgü ve dikiş gibi el işi yapan büyüklerinizden de aldığınız bilgileri paylaşınız. Bunları nasıl ve niçin yaptıklarınızı yaptıklarını söyleyiniz demiş arkadaşlar. Benim babaannem hem örgü örer hem de dikiş diker. Babaannem örgüyü özellikle soğuk havalarda kullanmak için patik, atkı ve bere gibi eşyalar yapmak amacıyla yaptığını söylüyor. Dikiş işini ise geçmişte hazır giyim ürünleri bu kadar yaygın değilken elbise, gömlek, çarşaf ve örtü gibi ihtiyaçları karşılamak için yapmış. Ayrıca bazen bu işleri ek gelir elde etmek amacıyla da yaptığını belirtiyor. Siz hangi el işini yapmak isterdiniz, niçin demiş. Ben ahşap oyması yapmak isterdim. Ahşap ürünlere şekil vermek ve onları evde kullanmak çok zevkli olurdu. Öğretmeninizin metni okurken onu dikkatlice dinleyiniz. Metni işitilebilir bir ses tonuyla anlamını yansıtacak şekilde vurgu ve tonlamaya dikkat ederek okuyunuz demiş. Belirtildiği üzere arkadaşlar metnimizi mutlaka okuyoruz. Önemli gördüğümüz yerleri altını çiziyoruz, notlar diyoruz. Metnimizi anlıyoruz. Sonrasında etkinliklerimize geçiş yapıyoruz. Evet, metni okuyup anladıysak etkinlikler bölümüne bakalım. Birinci etkinlik, aşağıdaki adımları takip ederek metni değerlendiriniz demiş. Evet, ölçütü belirleyin demiş. Ayşe Nur ve dedesi arasındaki konuşma ile bize hangi değerler öğretilmeye çalışılıyor? Yardımseverlik, vefa, insan, hayvan ve doğa sevgisi, saygı, alçak gönüllülük, hediyeleşmek, ikramda bulunmak, çevreyi temiz tutmak gibi değerler öğretilmeye çalışılıyor. Bu değerleri öğrenmek neden önemlidir demiş. Bu değerler insanların huzur, barış ve güven içinde yaşaması, iyi bir toplum olması bakımından önemlidir.
Sevgi, saygı, merhamet gibi değerleri yeni nesillerin öğrenmesi gerekir cümlesi toplumumuzun kabul ettiği bir ölçüt olabilir mi? Neden demiş. Evet olabilir, çünkü her toplum bu değerlerin olmasını ve oluşmasını ister ki toplum huzur, barış ve güven içinde olabilsin. Evet, ölçüt olarak arkadaşlar dört, sevgi, saygı, merhamet gibi değerleri yeni nesillerin mutlaka öğrenmesi gerekir diyebiliriz. Metni inceleyin demiş. Baktığımızda arkadaşlar Ayşenur'un dedesinin Ayşenur'a verdiği öğütleri inceleyin. Bu öğütlerde hangi değerler vurgulanıyor? Bu değerlerin hepsi ilk önce insan olmanın gerektiği değerlerdir. Bu öğütlerde yardımsever olmak, saygılı olmak, vefalı olmak, hediyeleşmek, ikramda bulunmak, doğa, hayvan ve insanı sevmek, doğa ve çevreyi korumak vardır. İncelemenizi ölçütle karşılaştırın demiş. Metinde anlatılan olaylar ve karakterlerin davranışları belirlediğiniz ölçütle uyum sağlıyor mu? Örneklerle açıklayın demiş. Evet sağlıyor. Dedesi Ayşenur'a sevgi, şefkat ve iyi bir şekilde davranırken Ayşenur dedesine saygılı ve güler yüzle davranmaktadır. Ulaştığınız sonucu yazılı olarak ifade edin demiş. Metindeki olaylar ve karakterlerin davranışların ölçütle uyup olup olmadığı konusunda ulaştığınız sonucu yazılı olarak ifade edin. Bu sonucun toplumsal önemi hakkında düşüncelerinizi açıklayın demiş. Evet sağlıyor. Ayşenur'un dedesi saygılı davranması, dedenin torununa sevgi ve şefkatle davranması toplumun da bu şekilde oluşmasına katkı sağlar. Aile içindeki davranışlar toplumu yansıtır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ikinci etkinliğe bakıyoruz hemen. Metnin ilk görselini ve metinden alınan aşağıdaki paragrafı inceleyiniz demiş. Evet, metnin ilk görselinde evet, ne vardı? Ayşegül'ün ve Ayşenur'un ve dedesi Ayşegül'ün sandalyede oturuyordu. Evet, Ay- Ayşenur'ların evleri bahçesinde bir ıhlamur ağacı vardı. Çok büyük bir ağaçtı. Öylesine büyük bir ağaçtı ki babası ve hatta dedesi bu ağacın ne zaman dikildiğini bilmediklerini söylerdi. Ihlamur ağacı çok eski ve yaşlı bir ağaçtır. Onun varlığı, gölgesi, kokusu nasıl insana huzur veriyorsa değerlerimiz de bize huzur ve güven sağlar. Metinde bahsedilen değerler çok eski zamanlardan beri vardır ve bu değerlerden kopmadan yaşatmalıyız. Bu değerler toplumumuzu ayakta tutan değerlerdir. Paragraftaki ıhlamur ağacı ile değerlerimiz arasındaki nasıl bir ilişki kurulabilir dedi. Bunu da anlatmış olduk arkadaşlar. Üçüncü etkinlikle devam edelim. Aşağıdaki soruların cevaplarını metinden hareketle defterinize yazınız demiş. Hemen şöyle arkadaşlar sorularımıza bakalım. Bir ıhlamur ağacı Ayşenur için ne ifade eder? Evet, ne ifade ettiğini sormuş bizlere arkadaşlar. Ihlamur ağacı, şöyle cevaplarımıza bakalım.
Ayşenur sıcak günlerde ıhlamur ağacının serin gölgesinde oturmaktan çok hoşlanıyordu. Hele bir de ıhlamur ağacının çiçek açtığı günlerde bambaşka bir güzellik ortaya çıkıyordu. Ihlamur çiçeğinin güzelliği kokusunu doyum olmuyordu. Ayşenur'un nakış işlemesine dedesi nasıl tepki vermiştir? Değil mi? Ayşenur ne yapıyordu? Nakış işliyordu. Bu dedesinin tepkisini sormuş arkadaşlar. Evet, dedesi Ayşenur'un nakış işlemesini şaşırmış. Onun yaşı gereği bunu bilemeyeceğini düşünmüş. Nakış işlemeyi nereden öğrendiğini sormuştur. Üçüncü sorumuz. Dedesi Ayşenur'la hangi güzel duyguyu, hasletleri beze işlemesini önermiştir? Neden diye sormuş arkadaşlar. İşlediği beze. Dedesi Ayşenur'a sevgi, saygı, vefa, merhamet, yardımseverlik, alçak gönüllülük, hayvanları sevmek, etrafına ikramda bulunmak, hediyeleşmek, temizlik, çevreyi korumak gibi duygu ve hasletleri işlemesini önermiştir. dört. Ayşenur'un dedesi Ayşenur'a hangi toplumsal sorumlulukları hatırlatmıştır? Evet, bize toplumsal sorumlulukları soruyor burada. Ayşenur'un dedesi hayvanları korumak, çevreyi temiz tutmak, doğayı korumak gibi toplumsal sorumlulukları hatırlatmıştır diyebiliriz. Nakışla hangi duygular arasında ilişki kurulmuştur, niçin diye sormuş. Nakışla saygı, vefa, merhamet, yardımseverlik, alçak gönüllülük, etrafına ikramda bulunmak, hediyeleşmek, doğayı korumak, hayvanları sevmek arasında ilişki kurulmuştur. Bu duyguları nakışa işler gibi gönüllere işlemek gerekir. Altıncı ve son sorudayız arkadaşlar. Metinde söz edilen duyguların sizce insan ilişkilerine nasıl bir etkisi olur? Örneklerle açıklayınız demiş. Bakalım. Metinde söz edilen duygular insan ilişkileri bakımından oldukça önemlidir. Bu değerleri insanlar arasında sevgi, saygı, anlayış, empati duyguların oluşmasını sağlar. Bu durum topluma yansır ve toplumda huzur ve barış olur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçtik dördüncü etkinlikteyiz. Aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Verilen atasözlerinin ve kalıplaşmış sözlerin anlamına karşı gelen kavramları paragraftan bularak örnekteki gibi yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. İnsanları sevmek çok bir çok büyük bir meziyettir. Bundan başka daha birçok güzel duygu vardır. Saygı, sevgi, vefa, merhamet, yardımseverlik, alçak gönüllülük, ikramda bulunmak, hediyeleşmek bunlardan sadece birkaçıdır. Temizliği sevmek ve temiz olmak, çevrenin güzelliğini korumak duygusu da bunlar arasındadır. Bu duygularla bezenmiş yüreklere sahip bir toplum düşün çocuğum demiş. Çam sakızı çoban armağanı, burada hediyeleşmek. Su küçüğün söz büyüğün, burada saygıyı ifade ediyor. Bir el bir eli yıkar, iki el bir yüzü yıkar, yardımlaşma. Kalp kalbe karşıdır sevgi. Allah yattığı yer, aslan yattığı yerden belli olur. Temiz olmak.
Beşinci etkinlikteyiz arkadaşlar. Okuduğunuz metinde torunu nakış işlerken gören dedenin yüz ifadesi aşağıdakilerden hangisi olabilir işaretleyiniz demiş. Evet, orada hangi ifadeyi kullanmıştı arkadaşlar? Şurada bakalım. Evet. Nasıl tepki verdi demişti. Bakın şurada Ayşenur'un nakış işlemesinin dedesi nasıl tepki vermişti? İkinci soruya baktığımızda şaşırmıştı. Şaşırma ifadesi, o zaman hemen bakalım şaşkınlık ifadesi hangisidir? bir, iki, üç, dört. Evet, şaşırma ifadesi budur arkadaşlar. Hemen cevabımızı buradan ne yapıyoruz? Tutup buraya ekliyoruz. Cevabımızı tamamlamış oluyoruz. Konuşmamızda duygularımızın yüz ifadelerimize yansıması karşımızdakini nasıl etkiler açıklayınız demiş. Yüz ifadesi insan ilişkilerinde çok önemlidir. Güler yüzlü olmak, samimi davranmak insanlar birbirine yaklaştırır. Ne kadar güzel ve iyi niyetli konuşursanız konuşun, bir güler yüz olmadığı zaman bir şeyler eksik kalır deriz. Altıncı etkinliğe bakalım. Aşağıda istenenleri okuduğunuz metinden edindiğiniz bilgileri doğrultusunda yazınız demiş. Yaşanan olay nedir? Ayşenur nakışçılıkken dedesiyle olan sohbeti. Olayı yaşayanlar kimlerdir? Ayşenur ve dedesi arasında yaşanıyor. Olay ne zaman yaşanmıştır? İlkbahar sonu yaz başlangıcı. Olay nerede geçmektedir? Ayşenur'un evlerin bahçesinde ıhlamur, ıhlamur ağacının altında olay geçmektedir. Okuduğunuz hikayede olayla kahramanların etkileşimi okuyucuyla iletilmek istenen mesajı güçlendirmiş midir? Neden? Evet, güçlenmiştir. Dede ve Ayşegül arasında güçlü ve samimi bir bağ, sevgi ve saygı vardır diyoruz arkadaşlar. Buradaki kare koddan bir etkinlik var. Onu arkadaşlar içerik doğrultusunda yapıyoruz. Yedinci etkinliğe geçelim. Her yüreğe nakış gerek metninin serim, düğüm, çözüm bölümlerini belirleyiniz. Bu bölümlerde neler anlatılmaktadır? Yazınız. Serim, düğüm, çözüm bölümlerini belirlerken nelere dikkat ettiğinizi söyleyiniz demiş. Evet, her yüreğe nakış gerek. Metnin birinci ve ikinci paragrafları serim bölümüdür. Bu bölümde yer, zaman, kişiler belirtilmektedir. Düğüm bölümünde üçüncü paragraf ile son paragraf arasında kalan yerdir. Bu bölümde metnin merak uyandırması, sorunun ne olduğunun anlatılması vardır. Çözüm bölümü, metnin çözüm bölümü son paragraftır. Bu bölümde düğüm bölümündeki meraklar giderilmiş, sorunlar çözüme kavuşmuştur. Evet, uygun bir şekilde geçiş yapılmıştır. Metinden kopmadan ve olayların sıralı bir şekilde anlatılması yapılmıştır diyebiliriz. Metindeki bölümler arası geçişler sizce uygun bir şekilde yapılmış mıdır? Evet, burayı anlatmıştık. Yazılı. sekizinci etkinlik arkadaşlar, aşağıda verilen kavramlar ve kişilik özellikleri tablolarını inceleyiniz demiş. Kavramlar sevgi, merhamet, şefkat, mutluluk, alçakgönüllülük, dürüstlük, kişilik özellikleri cesur, dürüst, çekingen, yardımsever, merhametli, vefalı. Evet. Evet, demiş ki aşağıdaki önerilere dikkat alarak bir hikaye yazınız. Yukarıdaki kavram tablosundan kavram seçiniz. Ana karakterin kişilik özelliklerini seçiniz demiş. Sonra kavram ve kişilik özellikleri uyumlu bir olay örgüsü tasarlayınız. Serim, düğüm, çözüm bölümleri olsun demiş. Duygu ve düşüncelerinizi hayal gücünüzle birleştirerek yazınız, zenginleştiriniz. Ana karakterin diğer karakterle diyaloglarına yer veriniz demiş. Biz arkadaşlar merhamet ve merhametli olmayı aldık. Bakalım Minik ve Ayşe.
Ayşe köyde yaşayan tatlı bir kızdı. Herkese yardım etmeyi çok severdi. Bir gün okuldan dönerken yolun kenarından küçük bir köpek sesi duydu. Çalılar arasında bir yavru köpek vardı. Minik köpek bacağını yaralamış ve inliyordu. Ayşe hemen yanına gitti. Ah zavallı dostum, canın çok acıyor mu dedi. Yavru köpek korkuyla titriyordu. Ayşe çantasından mendilini çıkarıp köpeğin yarasına sardı ve onu kucaklayıp eve götürdü. Annesi köpeği görünce şaşırdı. Ayşe, bu köpek hasta olabilir. Nasıl bakarız ona diye sordu. Ayşe, anne onu burada bırakmak istemiyorum. Ona yardım etmeliyiz. Lütfen izin ver dedi. Annesi kızın sözlerini duyunca dayanamayıp izin verdi. Ayşe köpeğe Minik adını koydu. Minik'in yarasını her gün temizledi. Ona yemek verdi ve onunla oyunlar oynadı. Bir hafta sonra Minik iyileşti. Artık kuyruğunu sallıyor ve mutlu mutlu havlıyordu. Köydeki herkes Ayşe'nin Minik'e nasıl yardım ettiğini gördü. Ayşe'nin bu merhametli davranışı diğer insanları da sokak hayvanlarına yardım etmeyi teşvik etti. Minik artık köyde herkesin sevdiği bir dost oldu şeklinde örnek bir hikaye sizlerle paylaştık arkadaşlar. Siz de hikayemizden yola çıkarak yeni hikayeler türetebilirsiniz. Evet, e, yazınızı yazın ve noktalama yönünden gözden geçirin demiş. Evet, öğretmeninizin geri bildirimleriyle kendinizi güçlü ve açık yönlerinizi belirleyiniz demiş. Hikayenizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, dokuzuncu etkinliğe doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Dostluk sizin için ne ifade eder? Kusursuz dost arayan dostsuz kalır atasözüyle ilgili düşüncelerinizi söyleyiniz demiş. Dostluk benim için ne demek? Dostluk birlikte oyun oynadığım, sırlarımı paylaştığım ve beni mutlu eden arkadaşlık demek. Dostlar üzgün olduğumda beni güldürür, sevindiğimde de sevindirir. Onlarla vakit geçirmek çok güzel. Metni dinlemek için karekodu e, okutunuz demiş. Evet arkadaşlar, kusursuz dost arayan dostsuz kalır atasözü hakkında. Bence bu atasözü hiç kimsenin mükemmel olmadığını söylüyor. Eğer bir dosta hata bulup onu beğenmezsek hiç arkadaşımız kalmaz. Hepimiz hata yaparız ama dostlar birbirini affeder. Dost olmak birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmek demektir. Evet, metni dinliyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz metinde iki arkadaşın duygularını ifade ediş biçiminde ne gibi farklar vardı söyleyiniz demiş. Arkadaşlarından biri bağırarak diğeri de duygularını kuma yazarak ifade etmiştir. İfadenin biri sözlü, diğeri yazılıdır. İki arkadaşın dostluğunun devam etmesinin nedenleri nelerdir? Siz dostluğunuzu devam ettirmek için neler yapıyorsunuz demiş. Birbirlerine anlayış göstermeleri, birbirlerini sevmeleri, birbirlerine yardım etmeleridir. Biri kızgınken diğerinin sakin kalması, sakinleşince konuşmaları, küsmemeleri dostluklarının devam etmesinin nedenlerindendir. Ben dostluğumu devam ettirmek için açık sözlü olmayı, dürüst olmayı, samimi olmayı tercih ediyorum. Sorunları küsmek yerine konuşarak çözmek taraftarıyım demiş. Evet, onuncu etkinlikteyiz. Aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Rengarenk çiçekler, yemyeşil ağaçlarla dolu harika bir resim çizmeye başladınız. Resmi tamamlayıp resim defterinizi kapatırken çizdiğiniz zarın üzerinde şöyle bir not belirdi. Çizdiğin dünyayı daha yakından görmek ister misin? En yakın arkadaşınla birlikte bu dünyaya davetlisin. Hemen en yakın arkadaşını aradın ve evine davet ettin. Bu renkli dünyada arkadaşınızla bir maceraya atıldınız demiş.
Paragraftan hareketle arkadaşlarınızla yaşadığınız maceraları hayal gücünüzle birleştirerek anlatmaya çalışınız. Konuşmanızı yaparken aşağıdaki yönergeleri dikkatli dikkate alınız demiş. Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Keşif patikası. En yakın arkadaşım Ayşe'yi arayıp heyecanla eve çağırdım. Resim defterimdeki o ilginç notu gösterdim. Çizdiğimiz dünyayı keşfetmeye davetliyiz dedim. İkimiz de çok meraklandık. Bir anda kendimizi yemyeşil bir patikada bulduk. Çevremiz rengarenk çiçekler ve kuş cıvıltılarıyla doluydu şeklinde arkadaşlar hikayemizi tamamladık. Burada hikayeyi video daha da uzamasın diye e, sonuna kadar okumuyorum. Videoyu durdurup mutlaka e, yazdığımız hikayeyi okuyalım. Bu hikayeden hareketle kendimiz de yaptığımız bir resme uygun bir şekilde hayal gücümüzü kullanarak benzer bir hikayeyi yazmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, on birinci etkinlikle devam ediyorum. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümlede altı çizili kelimelerin karşıladığı anlamları belirleyiniz demiş. Ayşenur oturduğu sandalyeden ayağa kalktı. Evet. Ayşenur ve sandalye kelimelerin altını çizmiş. Altı çizili kelimelerden hangisi aynı cinsten varlıkları karşılamak için kullanılmıştır söyleyiniz demiş. Buna sandalye diyoruz arkadaşlar. Altı çizili kelimelerden hangisi eşi olmayan varlıkları karşılamak için kullanılmıştır söyleyiniz demiş Ayşenur. Şimdi sandalye arkadaşlar cins isim diyoruz biz buna. Ayşenur da yani eşi olmayan varlıkları karşılayan isimlerde özel isim olarak ifade ediyoruz. Okuduğunuz metinde aynı cinsten varlıkları karşılayan kelimeler bularak yazınız demiş. Bunlar ıhlamur, bahçe, ev, dede, ağaç, nakış olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Hemen geçtim on ikinci etkinliğimize. Sayı vermeden ismin birden fazla olduğunu nasıl ifade ederiz söyleyiniz demiş. Sonuna çoğul eki olan ler, lar eklerini getirerek birden fazla olduğunu ifade ederiz. İşte ağaç, ağaçlar birden fazla olduğunu ifade ediyoruz. Aşağıdaki paragrafta altı çizili kelimelerin sayıları ifade etme yönünden aralarındaki farkı söyleyiniz demiş. Evet. Yumuşak yönleri ve sakin bakışları içimi ısıtan hayvanlardır. Koyunlar köydeki günlerimde. Belki de en çok özlediğim şey doğada onların sakin hallerini izlemekti. Koyun sürüsünün arasında dolaşırken dedemle geçirdiğim günleri hiç unutamam. Fakat içlerinde bir tanesi var ki her zaman benim için özeldi. Koyunun pamuk sürmeli gözleriyle etrafı süzerken hep beni takip ederdi. Onu ellerimle beslerdim. Keşke o günlere tekrar dönebilsem. Koyunlar burada çoğul isimdir arkadaşlar. Sürü birlikte yaşayan hayvan topluluğu. Koyunum tekil isimdir şeklinde ifade edebiliriz. Siz de isimleri farklı sayılarla ifade etmek ederek şekilde cümlelerde kullanınız. Cümlelerinizi kurarken gereksiz kelimeleri yer vermeyiniz demiş. Ben insan olarak çevreye karşı duyarlı olmaya çalışıyorum. Tüm insanların da bu konuda çalışma ve duyarlı olması gerekir. Halkımızı bu konuda çeşitli çalışmalar yapıyor. Evet, insan tekil isim, insanlar çoğul isim, halk insan topluluğu çoğul eki olmadan çoğul bildirmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Her Yüreğe Nakış Gerek metnimizin etkinliklerini konu anlatımı olarak sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.